Yukarıda gösterilen rafın yüksekliği h 1 metreden azdır. Bu rafa uzunlukları 8 cm, 9 cm ve 13 cm olan bardaklar rafın üst kenarıyla hiç boşluk kalmayacak şekilde iç içe geçirilerek konulmuştur. Buna göre bu rafta en fazla kaç tane bardak bulunmaktadır? Bu tarz bir soruyla ilk defa belki karşılaşıyorsunuzdur arkadaşlar. Fakat yöntemi öğrenirseniz sizin için çok faydalı olacaktır. Soruya geçecek olursak arkadaşlar ben birinci sıra, ikinci sıra ve üçüncü sıra demek istiyorum. Birinci sıraya baktığımızda arkadaşlar bardaklar iç içe geçtiği için iç içe geçen kısımlar 5'in katı şeklinde devam etmiştir. Yani ben aslında buna 5'in katı artı alttaki bardağın boyunu eklersem arkadaşlar eşittir diyeceğim. İkinci sıraya bakıyorum. İkinci sırada arkadaşlar aynı şekilde 6'nın katı şeklinde devam etmiştir. Yani ben buna 6n artı en alttaki bardağın boyunu ekleyeceğim. 9 eşittir arkadaşlar. Üçüncü sıraya baktığımızda bu da 10'un katı şeklinde devam etmiştir. Yani bu da nedir? 10m artı en alttaki bardağın boyu da 13. Eşit olmalı ne arkadaşlar? Eşit olmalı rafın yüksekliğine, yani h'a. Eşitliklerin her tarafından 3'ü çıkartalım arkadaşlar. Bu da ne yapacaktı? 5K artı 5 eşittir 6N artı 6 eşittir 10M artı 10. Bu da eşittir H'tan da 3'ü çıkartacağız arkadaşlar. H eksi 3. 5 parantezine aldığımızda K artı 1 eşittir 6 parantezinde N artı 1 eşittir 10 parantezinde M artı 1. Bu da eşittir H eksi 3. Yani bu ne demektir? Aslında H eksi 3 uzunluğu 5'in 6'nın ve de 10'un katıdır. 5'in 6'nın ve 10'un katını bulalım. 2'ye bölelim 5, 3, 5. 3'e bölelim 1, 5, 5. 5'e bölelim arkadaşlar 1, 1. Yani buradan neye ulaştık? 30'a ulaştık. H yüksekliği 1 metreden azdır. Yani 100 santimetreden az. 30'un katını alacağız. Neden? Çünkü en fazla bardak sayısı istenmiş bize. 30'un 3 katını alırsak arkadaşlar ne yapacaktır? 90. 90 neye eşittir? H eksi 3'e. Yani H eksi 3 eşittir 90 ise buradan H'ı kaç bulacağız arkadaşlar? 93. Gelelim bardak sayısını bulmaya arkadaşlar. Bardak sayısını bulurken birinci sıraya bakıyorum. Birinci sıra neydi arkadaşlar? 5'in katı artı 8 eşittir ne? 93. 8'i karşıya eksi olarak atarsam ben 5'in katı eşittir 85. K eşittir buradan arkadaşlar kaç bulunur? 17. Yani aslında burada nedir? 17 tane K vardır arkadaşlar. Bir de alttaki bardak var. Toplam bardak sayısı ne olacaktır? 18 olacaktır. İkinci sırayı bulalım buradan arkadaşlar. İkinci sıra içinde 6N artı 9 eşittir 93'e. 9'u karşıya eksi olarak atarsak arkadaşlar 6N eşittir 84. Buradan n'yi kaç bulacağız? 14. Yani 14 tane N vardır. Bir de alttaki bardak arkadaşlar bu da ne yapacaktır? 15. En son sıraya baktığımızda 3. sıra ise arkadaşlar 3. sırada ne vardır? 3. sırada da arkadaşlar 10M Artı 13 eşittir 93 dersek 13 karşıya atarsak 10m buradan 80, m eşittir arkadaşlar 8 bulunur. Yani burada aslında 8 tane m vardır. Bir de alttaki bardak arkadaşlar 9 olacaktır. Bizden istenen neydi? Toplam bardak sayısıydı arkadaşlar. Toplam bardak sayısını hepsini topladığımızda kaça ulaşırız arkadaşlar? 42'ye ulaşırız. Doğru cevabımız B seçeneğidir.